Yeniden merhabalar sevgili akrep, yükseleni akrep, güneş ve ay burcu akrep olan sevgili arkadaşlarım. Canlarım, o ciğerlerim. Nasılsınız, iyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, tarot destekli kahve falıyla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olarak, beğenerek, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Özel ve kişisel danışmanlıklarım var. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Direkt arayanlara cevap veremiyorum. Mesajınızı bırakın, ben sizlere geri dönüş sağlayacağım. Genel ve kolektiftir arkadaşlar. Kişiye özel değildir. Bakın bunu her defasında söyleyeyim. Ama videonun başında sardırdığınız için maalesef ki göremişsiniz. Bu sizin fincanınızın içi. Sevgili akrepler, canlarım, ciğerlerim. Sizler de benimle beraber görün. Hadi bakalım kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeyi de unutmayın sevgili akrepler. Şimdi öncelikle sevgili akrepler, ulaşmak istediğin amaç ve hedef uğruna çabaya girdiğini, özellikle bu çabanın, çabanın sonucunda hakkında çok düşündüğün eş, evlat, dost, sevgili, bunları çok düşündüğün ve onların da seni düşündüğü bir dönemdesin. Yani şöyle söyleyeyim, eşler arasında güzel bir gelişme, aktif bir gelişme, düne kadar ters giden şeylerin artık yerini e, güzelliğe ve temizliğe bıraktığı bir dönem. Artısı da bu, çocuklarınla ilgili gerçekten büyük bir başarı elde ettiğin bir dönem. Özellikle hani eşinin ailesi ya da senin ailenden kim olursa olsun, aile ya da akraba kim olursa olsun, birilerinin sürekli ha işte başaramazlar, yapamazlar, edemezler. Belki de seni korkuttular ama korktuğun kadar kötü değil, bunu bil. Şimdi güzellikler ve mutluluklara adım attığın bir dönemdesen, artık bazı başarıların için gün saydığın bir dönemdesen. Özellikle ansızın bir kucaklaşman var. İsmin içinde, soy ismin içinde T harfi olan bir kişiyle ansızın bir kucaklaşman var. Ve bu kucaklaşmadan sonra artık böyle var ya konuşmaların olacak. Sanki böyle var ya sahneye çıkmış, mikrofon elindeymiş gibi ciddi konuşmaların var. Ve bu konuşmalardan sonra artık güzelliklerin, nasiplerin, kısmetlerin bir olduğu bir dönemdesen ve ya Allah dediğin şansını yakaladığın bir dönemdesen. Bugüne kadar ilahi adalet işlemedi. Ben bugüne kadar sevinmedim. Sürekli baskın karakterlere maruz kaldım dediğin ne varsa bugün öyle bir hamle yapıyorsan ki moralini tavan edecek bir hamle ve sana yardım edecek bir kişi, E, bu bakın çok uzun boylu, çok kısa boylu da değil. Ya göbeklidir ya da hamile olan bu kişi gerçekten sana yardım edecek ve bunun yardımıyla beraber büyük bir şoka gireceksen. Sanki böyle var ya, her şey gönlüne göre oluyor ve sen artık rahat nefes alıyorsun sevgili akrep. Büyük problemlerin çoğu aşılıyor. Hangi konuda kendini köşeye sıkışmış hissediysen özellikle o konudan kurtuluysan. Birileri seni vicdanla yargılamıştı ve sorgulamıştı. Seni vicdanla yargılayan ve sorgulayan kişilerin bugün pişman olmaları, koştur koştur kapına gelmeleri ve büyük bir af ya da özür dilemeleri. Bu konu neydi? Haksızlık mıydı, iftira mıydı? Her neyse. Demek ki artık ilahi adalet işledi dedik ya. Bugün koştur koştur sana gelenler, özür dileyenler, af dileyenler ve senin artık sanki böyle var ya tam son ramaktaydın. Ayakta kalmaya mücadele ettiğin son ramaktaydın. Bu gelen kişilere sağ gösterip sol vuracaksan. Ve bu da senin ortak noktayı bulmana vesile olacak. Artık çarpı attığın kişiler kesinlikle hayatında olmayacak. Artık birini hayatından çıkarttıysan, geri dönme çabası varsa almayacaksan. Bugün enerjin varsa, bir yoğunluk içerisindeysen yarım kalan bazı şeyleri tamamlamak adınadır sevgili akrep. Ailesiyle arası bozuk olan sevgili akrepler, uzun zamandan beri ailenle aran iyi değilse ve bu konu seni çok zorluyorsa, bu konuda çok zorlanıyorsan, emin ol ki şu an imkansız gibi görünse bile gerçekten zamanla seni anlayacakları, zamanla ne tür zorluk yaşadıklarını gördüklerini ve zamanla senin gerçekten ruhsal olgunlaşma sürecine girdiğini ve bundan sonra artık böyle var ya, ne varsa hayatında kötü giden ne varsa anlayacaksan ki ailen haklıydı. Ve bugün şöyle baktığımız zaman o kadar çok güçlü olacaksan ki sevgili akrep, sanki böyle var ya artık emin olmadığın hiçbir işe girmeyeceksen. Adaletli ya da adil olmak ikisi de aynı şeydir. Haksızlığa uğradın, ilahi adalet tecelli etti. Kendin için hep adaletsiz olmuştun. Şimdi adil olma zamanına girdin. Bugün önemli konulardır, mevzulardır, durumlardır. Özellikle iş yerinde düşünceli olan biri var, kararsız olan biri var. Senin bununla bir konuşman var. Belki bu kişi işin içinden çıkamıyor. Belki hesaplaşmak istedikleriyle hesaplaşamıyor. Hani senin de bir yaşantın vardı ya, bir tecrüben vardı ya. İşte bu konuyla alakalı bu kişiye yardım edeceksen iş işten geçmeden.
Sabrını çok büyük ettiğin bir dönemdesen sevgili akrep. Hiç olmadığın kadar e, sabırlı olacaksan. Bu da sende genel dengeyi yakalamana vesile olacak. Özellikle bekarsan, hayatına birini almak istiyorsan tam şu an kadersel mevzuların ve kadersel şansların olduğu bir dönemdesen ve bu dönem sana kazandırıyor. Gerçekten bu dönem sana kazandırıyor ve bu dönemde çok başarılı olduğunun kanaatine varacaksan ve genel dengeyi yakalayacaksan. Otoriter bir erkek var. Bu kimdir? Sürekli böyle var ya, ben kazanayım, ben yapayım, ben edeyim, ben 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 diyem, bencil ve yobaz birine de benziyor. Bununla bir karşılıklı bir konuşman var, böyle sert bir mizaçla karşılıklı konuşman var. Sen kazanıyorsan ben de kazanıyorum. Sen konuşuyorsan ben de konuşacağım. Sen sürekli ben ben dersen ben de sürekli ben ben derim dediğin anda ve değilsen ki artık yeter. Demek ki o otoriterse, o otori, başarısını otoriterliğine borçluysa ben de otoriter olacağım. Ben de başarımı otoriterliğime e, sunacağım dediğin bir şeyler var sevgili akrep. Bu da senin tabağının içi sevgili akrebim. Şimdi arkadaşlar e, yurt içi yurt dışı bağlantılı bir iş. Aslında bu böyle e, lay lay lom bir iş değil. Gerçekten e, ciddi konuşulması gereken ve ciddi kararların verilmesi gereken bir iş. Bu iş belki senin içinde ukde kalanları yaşamana vesile olacak bir iş. Belki karmadan sonra bereketleneceğin bir iş. Belki makara gibi başarıların olacağı bir iş. Şimdi korkularına son verip kafanı rahatlayacaksan ve birilerine inat bu işin üstüne gideceksen ve anlayacaksan ki evet, benim hala görülmemiş davalarım vardı ve ben bugün o davaları aktif ettim ve bununla beraber kazanıyorum dediğim bir dönemdesen. Öncelikle maddi sonra manevi konuları sıraya koyacaksan. Çünkü şu an ciddi boyutta borçların var. Böyle alacak verecek davaları ve sen diyorsan ki bu alacak verecek davaları bitirmem gerekir. Etrafında çok yapmacık insanlar var. Ben bunu her videomda söylüyorum. Arkadaşım, bir insan e, sürekli senden tırtıklıyorsa, senden yiyorsa bu insanı hayatından çıkartman gerekir. Bunu söylediğim için bazı arkadaşlarım demiş ki biz bu videoyu daha önceden izlemiştik. Sen bu videoyu daha önceden izlemene gerek e, demene gerek yok. Çünkü benim her videom her hafta aktif bir şekilde e, yükleni ve her hafta farklı videolar, farklı kıyafetler, farklı fincanlar seçiyorum. Nasıl yani ben bu hani şunu anlamıyorum. Yani şu an mavi kıyafetle, sarı fincanla e, videoyu çekiyorum.
Başka zamanda başka fincanla, başka tişörtle çekem. Yani ben e, aynı videoyu nasıl yapabilirim? Gerçekten biraz beni e, <laughs> şey yaptınız arkadaşlar. Yani anlamadım. Çünkü birkaç kişi demiş sanki biz bu videoyu daha önceden izlemiştik. Daha önceden izleyemezsen. Çünkü niye? Bu video bu hafta hemen yükleni. Mesela videoların e, çekimi, yüklemesi. Mesela bir tane videonun, mesela şu an bu videoyu çektim. Yüklemem, ayarlarını yapmam ve sizlere sunmam gerçekten iki saatimi alıyor. Bir video benim iki saatimi alıyor. Ona göre arkadaşlar. Yani ve videolarımı da hemen çektiğim gibi yükleyeyim. Hiç rafa kaldırmayayım <laughs> yani, bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi neyse kaldığımız yerden devam edersek. Öncelikle düşmanlık sergileyenlerin artık düşman olduğunun kanaatine varırsan, pişmanlık yaşayanları gözünle göreceksen, birileriyle yüzleşmen olacaksa ama bu yüzleşmede fevri olma, senin hayrına olmaz. Dünü dünde bırakıp bugüne ve yarına odaklanacaksan, asker, hamilelik, evlilik mevzuları gündemde var. Bunları sırasıyla çözeceksen, sana destek veren kişi gerçekten seni yükselten kişidir. Hani e, bu dönemde çok ev ziyaretlerine gideceksen, çok böyle çam sakızı, çoban, çoban armağanı deyip ev görmelere gideceksen e, ve gördükçe için acıyacak. Çünkü belki senin böyle evin yoktu, böyle düzenin yoktu. İçin acımasın. Kurban olduğum Allah sana da nasip edecek. Bekle ve gör. Şimdi arkadaşlar, akreplerim benim, canlarım, o ciğerlerim. Sürekli aynı yerden kart seçiyorsunuz dedim. Vallahi kartları elli bin kere karıştırıyorum. Yani nasıl? Gerçekten var ya, bazen beni e, tanımayan insanlar e, boş, sadece boş yorum yapıyorlar. Hani yorum yapmak için yorum yapıyorlar. Yorum yapmak için yorum yapmayın arkadaşlar. Burada bir emek var. Gerçekten bir emek var. Emek olmayan yerde yemek de olmaz. Hani bu emeğimin karşılığını istiyorum. Hepsi bu. Fazla bir şey istemiyorum. Abonelik beleş. E, yorum yapmak beleş. Beğeni yapmak beleş. Yani kimse sizden para istemiyor. Ha, kanalımızda katıl butonu var. Süper teşekkür var. Onları aktif eden arkadaşlarıma özel videolar zaten geliyor onlar için. Siz de aktif edin. Sizler de o gruba dahil olun sevgili akrepler. Bir numarayı seçenler ve bu bir, bir numaranın kolektifine uyan arkadaşlarım. Kendinle ve sevdiklerinle barışma zamanı. Dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanları sona erdirme zamanı. Artık kendini tam ve bir bütün hissetme zamanı. Barışmalar, kutlamalar ve dostluklarla yalnızlık hissinden kurtulma zamanı. Her şey olması gerektiği gibi ve sen akışta şifalanarak iyileşeceksen, birlik ve bütünlük içerisinde olacaksan ve elinden bir sadaka çıkıyor.
İki numarayı seçenler, aktif eden arkadaşlarım. Başkalarıyla sevgi alışverişin ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle, hanenle, işinle ilişkini düzenle. Sen kendine sahip çıkmazsan ve kendini korumazsan başka biri bunu senin yerine yapmaz. Kendin için bunu yapacaksan, kendinle barışık olacaksan ve kendi haklarını koruyacaksan. Demem o ki önce ben demeyi öğreneceksin sevgili akrep. İki numarayı seçenler ve bunu aktif, üç numarayı seçenler ve bunu aktif eden sevgili akrepler, cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da koşulların kölesi olursan, kısa ve net. Bugün bu koşullardan ders alarak delice risk alacaksan ama sağlam zeminlerle, daha azına razı olarak daha pahasına cesaret etmekten çekinmeyeceksen ve artık o koşulları, kişileri saf dışı bırakacaksan. Dördüncü numarayı aktif eden arkadaşlarım. Mutluluk, mutlu anlar biriktirmekle beraberdir. Şu an huzur için az eşya, az insan, bolca doğada vakit geçireceğin bir dönemdir. Şu an anlık olana değil, daimi olana gönüllü olacaksan, iç huzurunu koruyacaksan, bununla beraber büyük bir mutluluk seni bulacak sevgili akrep. beş numarayı aktif eden sevgili akrepler. Yaşam amacına yoğunlaştığın bir dönemdesen, bu dönemde karşına çıkan hiçbir kişi ya da konu tesadüf değil. Tesadüf diye bir şey yok. Bunu her zaman söyleyeyim. Şu an neyi yaşamak istiyorsan onun üstünde derinlemesine inceleme yapacaksan ve neden, niçin öğrenmeye niyet edeceksen ve bu yaşam amacına yoğunlaştığın anda gerçek, gerçek sevgiyi bulacaksan sevgili akrep. Altıncı numarayı aktif eden akrepler. Bağlılıklar sadece nesnelere duyulmaz arkadaşlar. İnsanlar birbirlerine de bağlı olurlar. Aşk, arkadaş, eş, dost vesaire. Sen sadece alışık olduğun için bazı şeylerde mutsuzluğa razı olmuşsan, şimdi bu razı olduğun mutsuzluğu atıp mutlu olduğundan emin olacaksan ve emin adımlarla iyi bir bağlılık kuracaksan. Yedinci ve son karta niyet eden arkadaşlarım. Bazı beklediğin haberler vardı. Sürekli olumsuz, olumsuz, olumsuz olan haberler. Düne kadar olumsuz olanlar bugün olumlu olarak sana geliyor. Ve sen bu olumlu olarak aldığın haberlerle beraber çakranı güçlendirirsen, Özellikle bu çakralarının içerisinde sanki böyle var ya, kullanman gerektiğini ve doğru iletişim kurman gerektiğine niyet edilsen ve bu hafta bu kartı seçen arkadaşlarım büyük bir telefon trafiğine kapılıysan ve duyduğun güzellikleri ailene, düşündüklerine, sevdiklerine ve bütünlük içerisinde olduğun kişilere yayıyor musun? Evet, yayıyorsun. Bu da senin daha çok bir telefon trafiğinin olacağına işaret etti sevgili akrep. Kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin derseniz sizler için videolarım hızlı bir şekilde yüklenecektir. Ve sevgili akrepler, kanalıma destek olmayı, videolarımı kolektif bir şekilde paylaşmayı da unutmayın. Hoşça kalın.